Barış Yayınları'ndan oldukça farklı bir dizi sorusuna bakalım. Genel terimi C10 olan dizinin en büyük terimi kaçtır diye sorulmuş. Ve bir de şöyle bir bilgi mevcut. Pozitif terimli AN ve BN aritmetik dizilerinin tüm terimleri sırası ile D1 ve D2 doğruları üzerinde. Şimdi aritmetik diziyi analitik düzlemde bir doğrusal fonksiyonmuş gibi düşünebilirsiniz. Yani bir tane aritmetik dizi tanımlayalım. AN eşit olsun 3n artı 2'ye. N yerine 1 koyun 5 gelir. 2 koyun 8 gelir. 3 koyun 11 gelir ve böyle devam eder. Aradaki fark sabit olduğundan dolayı evet bu bir aritmetik dizidir. Peki siz bunu fonksiyon olarak hayal etseniz fx eşittir, burada x değişkenine geçeyim. 3x artı 2 desem x yerine 1 koydunuz 5 geldi. 2 koydunuz 8 geldi ve böyle devam etti. Bundan dolayı aritmetik diziyi aslında bir doğrusal fonksiyonmuş gibi düşünebiliriz. Haliyle bu bilgi anlamlı arkadaşlar. Aritmetik dizinin elemanları gerçekten bir doğru grafiğinin üzerinde olmak durumundadır. Pekala, bunu anladığımıza göre şekli biraz büyütmek istiyorum. Unutmayın ki bu karelerin bir kenar uzunluğu kök 2 birimmiş. Hemen şeklimizi büyütelim. Şeklimizi büyüttüm. Bu şekil üstünde çok çalışacağız. Gözüme ilk çarpan şey şu. Bu açı 90 derece. Aynı zamanda bu iki kenar da birbirine eşit. Burası kök 2, burası kök 2 olduğundan hipotenüs şu uzunluk 2 birim olarak gelecektir. Öte yandan biraz açı da yazalım. Mor ile gösterdiğim her bir açı 45 derece arkadaşlar. Bakınız bu açı 45 derece. Bu açı da yine 5 derece olarak gelecek. Bakın şu açı 90 derece. Buranın tamamını 180 yapabilmesi için de şu açıya yine 45 derece kalmış olacak. Gözüme şu noktayı kestirdim. Bu noktadan hemen eksenlere bir dik attım. Bakın buradan şöyle bir dikindim. Aynı zamanda x eksenine de şöyle bir dik atmak istiyorum. Şimdi bunu yaparsam neler ortaya çıktı? İlk olarak şu ortadaki üçgene odaklanmanızı istiyorum. 90 45 ise şuradaki minik açı yine 5 derece olacak. Ters açılardan burası yine 5 derece gelecek. Bakın şu açı 90 derece. 90 45 ise buranın tamamı yine 45 olacak. Buranın tamamı yine zaten 90 dereceydi arkadaşlar. Şuradaki minik kısım 45 ise öteki sol tarafına da yine 45 kalmış olacak. Burası 45 90 ise şu açı yine 45 derece olarak gelecek. Burada tonlarca 45 45 90 üçgeni var gençler. Şurada hipotenüsü fark edin lütfen. Kök 2 kök 2 daha hipotenüs 2 kök 2 olarak geldi. O zaman 45'lerin karşısı 2 2 olarak bulundu. Pekala. Bir de lütfen sarıyla boyadığım şu üçgene odaklanın. En büyük üçgen. Bakın aslında bu da yine bir 45 45 90 üçgeni. Çünkü hemen açıları bir yazalım. 90 derece. Bakın şuradaki minik açı 45 ise o zaman buranın tamamı şuradaki tepe açısı da yine 45 derece olmak zorunda. Pekala, hipotenüse yine odaklanın. Burası 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hipotenüs 6 kök 2 olduğundan buranın tamamı 6 gelecek. Burası da yine 6 olarak bulunacak. Ya bakın şurası 2 zaten çünkü burası zaten 2'ye eşitti. Öte yandan buranın tamamı 6 ise 2 bu kısımdaysa bu arada yine 4 kalmış oldu.
Şimdi D1 doğrusunun denklemi çıkmış oldu. Bir defa D1 ve D2 de orijinden geçtiği için denklemi y eşittir mx formatındadır. Buradaki m sayısı da eğimdir arkadaşlar. Eğim de doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Bakın D1 doğrusu için benim açım şu alfa açısıdır arkadaşlar. Ve bana bu açının tanjantı lazım. Alfanın karşısı 6, komşusu 2 olduğundan tanjant alfa 6 bölü 2'den 3 olarak gelecektir. O zaman D1 doğrusunun denklemi çıktı. D1 doğrusu y eşittir 3x doğrusudur. Sıra geldi D2 doğrusuna. D2 doğrusu için de şöyle bir harekette bulunabiliriz. Bir defa şu ikisini birleştirirsek şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Bunu iyi fark edin lütfen. Şu açı 90 derece. Onu hemen yeşil kalemle yapalım. Bakınız şu uzunluk arkadaşlar 2 kök 2, şu uzunluk da yine 2 kök 2 olarak gelecek. O zaman burada bir 90 45 45 üçgeni var yine. Haliyle şu açı 45 oldu. Buranın tamamı zaten 90 derece. O zaman sağ tarafa 45 kaldıysa şu sol tarafa yine 45 kaldı. Ve sonuç bakın şurada iki tane mor yan yana geldi. Haliyle burasının tamamı 90 derece olmuş oldu. Burası 2 kök 2 idi. Burası da yine 2 kök 2 idi. 2 kök 2, 2 kök 2 ise hipotenüs de 4 olarak gelecektir ve hayırlı uğurlu olsun. D2 doğrusunun da eğimini artık bulabildik. D2 doğrusunun eğimi için de bana şu açının tanjantı lazım. Beta'nın karşısı arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 birim. Komşusuysa 2 ile 6'nın toplamı 8 olarak gelecektir. O zaman tanjant beta karşı bölü komşu 4 bölü 8'den 1 bölü 2 geldi. Haliyle D2 doğrusunun denkleminde y eşittir 1 bölü 2x olarak bulundu. Ama biz bunu aritmetik diziye bağlayalım. D1 doğrusu AN aritmetik dizisini temsil ettiğinden dolayı biz şöyle diyelim. AN eşittir 3N diye yazalım D1 doğrusunu. D2 doğrusu için de BN dizisine geçelim. BN eşittir N bölü 2. Pekala, BN ve AN aritmetik dizilerinin genel terimini ortaya çıkardığımıza göre artık sorulan kısma gelebiliriz. Cn diye bir dizi tanımlamışız ve bu dizi AN. AN dediğim şey 3N'di arkadaşlar. Hemen yerine yazdım. 3N çarpı B4. Şu kısımda n yerine 4 yazarsam 4'ü 2'ye böldüm. Şu kısım 2 olarak geldi. Eksi Bn o da n bölü 2'ye eşit. Artı 2 tane A3. A3'te arkadaşlar şu kısımdayım. N yerine 3 yazarsam 3 kere 3 9 olarak gelecek. Bir de önünde 2 vardı. O zaman Cn dizisinin genel denklemi çıkmış oldu. Hemen şu kısmı bir dağıtalım. Dağıtırsam Cn dizisi eksi 3 tane n kare bölü 2 artı 6n artı 18 formatında yazılabilir. İstenilen şey de bu dizinin en büyük terimi kaçtır?
Gençler dikkat ederseniz Ceren dizisi aslında bir parabol belirtir. Çünkü denklemi parabol yapısına uygundur. Ve bu parabolün en büyük terimi sorulmuşsa aslında sizden istenilen şey şudur. Bu parabolün tepe noktasının ordinatı kaçtır? Tepe noktasının ordinatını bulmak için de ilk başta apsisini bulmanız lazım. O da nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü 2a. B'si 6 olduğundan hemen yerine yazdım. Eksi 6 bölü 2 tane a. A dediğim sayı da eksi 3 bölü 2. Burada ikiler gitti. Eksi 6'yı eksi 3'e bölersem tepe noktasının apsisi 2 olarak geldi. O zaman şu kısımda en gördüğüm her bir yere 2 yazarsam cevabı ulaşmış olacağım. Hemen yazalım. Eksi 3 çarpı 2'nin karesi 4 bölü 2 artı 6 çarpı 2 12 artı 18 bana cevabı verecek. Bunları sadeleştirdim 2 oldu. 12, 18 daha 30. 6 çıkartırsam cevabım 24 olarak geldi. Şıklara bir bakalım var mı? Evet bulduk. D şıkkında kendisine bir yer bulmuş. Bence gerçekten zor bir soruydu. Hemen bir yıldızımı atıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Gördüğünüz gibi çok fazla kazanım var. Yani eğim muhabbeti var gençler soruda. Doğru denkleminin yazılması var. Analitik var. Aynı zamanda parabol de sıkıştırılmış. Dizi de sorulmuş bir soruda. Yani daha ne olsun diyorum. Yazanın zihnine sağlık. Umarım sizler de benim gibi bu soruyu beğenmişsinizdir.